Kuşadası Davutlar'dan selamlar arkadaşlar. Bugün Davutlar Kaplıca bölgesindeyiz. Kaplıca bölgesinde yeni bitmiş iki bloklu projemizin ön blok dördüncü kat iki artı bir dairesindeyiz. Mevcut blokta e, dört adet iki artı bir dairemiz kalmıştır. En üst kattaki iki artı bir deniz ve doğa manzaralıdır. Önü hiçbir zaman kapanmayacak. Kapalı otoparkımız mevcut. Brüt seksen üç, net altmış yedi metrekarelik iki artı bir dairemizdeyiz. Dairemizin salonundan ve balkonundan ve yatak odasından deniz ve doğa manzarası mevcut. Karanlık odası yok. Binamız yeni bitmiştir. Oturma ruhsatları birkaç aya alınacaktır. Takriben iki ay. Aynı zamanda oturma ruhsatları müteahhite aittir. Bir adet genel banyomuz mevcuttur. Girişte bir portmantomuz var. Oldukça büyük ve kullanışlı. Yatak odalarımız yaklaşık on dört metrekaredir. Bir diğer yatak odamız balkona çıkan. Binamızda oturum başlamıştır. Dördüncü katta karşı komşumuz evine göçmüştür şimdiden. Asansörümüz mevcut. Oldukça kullanışlı, güzel dairemiz yeni sahibini bekliyor arkadaşlar.